Hepimiz zaman zaman vücudumuzda garip bir kaşıntı hissederiz ve çoğu zaman bunu sadece kuru cilt ya da geçici bir rahatsızlık olarak düşünürüz. Ancak vücudumuzun belirli bölgelerinde devamlı bir kaşıntı aslında yaşlandıkça vücudumuzun gizlice bize verdiği bir uyarı olabilir. Kaşıntının vücudun hangi bölgesinde başladığına dikkat etmek daha derin sağlık sorunlarının habercisi olabilir. Özellikle yaşlı bireylerde devamlı kaşıntılar bazen yaşlanma sürecinin normal bir parçası gibi görünse de ciddi sağlık problemlerine işaret edebilir. Bu yazıda yaşlılarda kaşıntının vücutta hangi dört bölgeden kaynaklanabileceğine ve bu kaşıntıların vücudun başka nelerle savaştığının işareti olabileceğine odaklanacağız. Bu, doktorlar ve araştırmacılar tarafından yapılan çalışmalarla kanıtlanmış gerçeklere dayanan bir yazıdır. Bu bölgelerdeki kaşıntılar kan dolaşımından organ sağlığına, sinir sisteminden hatta beslenme durumuna kadar birçok farklı sorunun belirtisi olabilir. Sonuna kadar bizimle kalın çünkü bu yazı sonunda vücudunuzun size neler anlatmaya çalıştığını daha iyi anlayacak ve yaşınızı daha sağlıklı bir şekilde geçirebilmek için hangi adımları atmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız bu yazıyı kaçırmamak için şimdi abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Birinci, alt bacaklarda sürekli kaşıntı. Alt bacaklarda kaşıntı, çoğu zaman kuru cilt veya yaşlanma belirtileri olarak geçiştirilebilecek bir durum gibi görünse de aslında daha ciddi bir sorunun işareti olabilir. Uzmanlar, yaşlı bireylerin bacaklarında, özellikle baldırlarda, ayak bileklerinde veya diz çevresinde kaşıntı hissettiklerinde bu durumu periferik arter hastalığına bağlı olarak değerlendirmektedirler. Bu hastalık kanın alt bacaklara düzgün bir şekilde ulaşamaması ve dolaşımın zayıflaması sonucu kaşıntıya yol açabilir. Örneğin Hasan ve Hakan isimli iki adamı ele alalım. Hasan her sabah kısa yürüyüşler yapar, sağlıklı bir şekilde hayatına devam eder. Ancak Hakan son zamanlarda daha az hareket ediyor, uzun süre oturuyor ve bacaklarında gece veya uzun süre oturduğunda sürekli kaşıntı hissediyor. Hakan, bunun sadece kuru cilt olduğunu düşündü ve nemlendirici kullandı ancak kaşıntı geçmedi. Oysaki Hakan'ın bacaklarındaki kan dolaşımının yeterince sağlıklı olmadığı ve bu durumun zamanla kalp sağlığını, damarları ve genel olarak vücut sistemini zorlayabileceği gerçeği vardır. Ancak iyi haber şu ki, bu tür kaşıntılar erken tespit edilirse, düzenli egzersizler, kısa yürüyüşler ve basit bacak hareketleri ile düzelebilir. Ayrıca yeterli su içmek ve tuzlu yiyeceklerden kaçınmak da faydalı olacaktır. İkinci, üst sırt ve orta sırt bölgesinde aniden başlayan kaşıntılar.
Sırtın üst kısmında başlayan kaşıntılar genellikle kuru cilt veya bir etiketin kaşındırması olarak düşünülür, ancak bunun altında daha ciddi bir sağlık sorunu olabilir. Yaşlı bireylerde böbrekler veya karaciğer gibi önemli organlarla ilgili sorunlar, özellikle toksinlerin vücutta birikmesiyle bu tür kaşıntılara yol açabilir. Meltem ve Ayşe adlı iki kadını örnek alalım. Meltem düzenli sağlık kontrollerini yaptıran, bol su içen ve genel olarak sağlıklı bir yaşam süren bir kadındır. Ancak Ayşe son zamanlarda daha fazla yorgunluk hissetmeye, bileklerinde şişlikler görmeye ve sırtının ortasında gece vakti kaşıntılar hissetmeye başlamıştır. Ayşe, kaşıntıyı deterjan değiştirmeye veya nemlendirici kullanmaya bağladı ancak kaşıntı geçmedi. Bu durumda Ayşe'nin vücudunda böbreklerin veya karaciğerin toksinleri yeterince temizleyemediği ve bu durumun kaşıntıyı tetiklediği anlaşılmaktadır. Böbrek ve karaciğer sağlığını kontrol ettirmek, su tüketimini artırmak ve düzenli sağlık taramaları yapmak bu tür kaşıntıların önüne geçebilir. Üçüncü saç derisi veya boyun bölgesinde sürekli kaşıntı. Saç derisinde veya boyunda kaşıntı çoğu zaman kuru cilt veya kullanılan şampuanların etkisi olarak görülse de bu durumun altında bazen duygusal veya nörolojik gerilimler yatmaktadır. Yaşlandıkça stres yanıtımız verimsizleşebilir ve vücut düşük seviyede bir stres haliyle uzun süre kalabilir. Buradaki sinir uçları stresin vücuda ilk yansıdığı yerlerdir. Örneğin Ahmet ve Rıza isimli iki adamı düşünelim. Ahmet gündelik aktivitelerine sosyal olarak katılır, hafif meditasyon yapar ve sakin bir yaşam tarzı sürer. Ancak Rıza emekliliğiyle birlikte daha az sosyalleşmiş ve sürekli içsel bir stres taşıyan bir yaşam tarzı benimsemiştir. Rıza son zamanlarda başında ve boynunda sürekli kaşıntılar hissetmeye başlamıştır. Bunun aslında duygusal stres ve sinir sistemi yorgunluğunun bir yansıması olduğunu bilmemektedir. Basit nefes egzersizleri, doğada vakit geçirmek, sevdiklerimizle zaman geçirmek bu tür kaşıntıların azalmasına yardımcı olabilir. Dördüncü göğüs ve karın bölgesinde sürekli kaşıntı. Yaşlılarda göğüs ve karın bölgesindeki kaşıntılar çoğu zaman cilt problemleri olarak görülse de bu durum beslenme eksiklikleri veya malabsorpsiyon, emilim bozukluğu ile ilgili olabilir. Zeynep ve Selma adlı iki kadını ele alalım. Zeynep, sağlıklı beslenmeye dikkat eden, her öğününde çeşitli besinleri dengeli bir şekilde tüketmeye özen gösteren bir kadındır. Her gün taze meyve, sebze, tam tahıllar ve kaliteli protein kaynaklarıyla beslenir.
Zeynep'in sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemesi, onun enerjik ve iyi bir ruh hali içinde olmasını sağlar. Ancak Selma son zamanlarda yemeklere olan ilgisini kaybetmiş, sık sık öğün atlamaya başlamış ve hızlıca doygunluk hissi yaşadığını fark etmiştir. Bu, onun vücudunun ihtiyaç duyduğu besinleri yeterince alamadığının bir işareti olabilir. Selma, aynı zamanda beslenme düzenindeki bu dengesizlik nedeniyle göğsünde ve karnında sürekli kaşıntı hissetmeye başlamıştır. Bu tür kaşıntılar genellikle vücudun yetersiz beslenmeye ve eksik vitaminlere karşı gösterdiği bir tepki olarak ortaya çıkar. Düzensiz beslenme, vücudun en önemli besin öğelerini alamamasına yol açarak cilt sağlığını ve genel sağlığı olumsuz yönde etkileyebilir. Selma'nın yaşadığı kaşıntılar, cildin kuruması, iltihaplanması veya vücuttaki besin eksiklikleri gibi birçok nedenden kaynaklanabilir. Beslenme düzeninde eksik olan vitaminler ve mineraller vücudun düzgün çalışabilmesi için hayati öneme sahiptir. Zeynep gibi Selma'nın da bu durumu fark ederek sağlıklı beslenmeye yeniden odaklanması, vücudunun ihtiyaç duyduğu besinleri almasını sağlayarak bu tür kaşıntıları ortadan kaldırabilir. Taze meyve, sebze, sağlıklı yağlar, tam tahıllar ve kaliteli proteinler gibi temel besin öğelerini düzenli olarak almak cildin iyileşmesine yardımcı olabilir. Ayrıca vücudun ihtiyaç duyduğu vitaminler ve minerallerin eksikliklerini gidermek, sağlıklı bir bağışıklık sistemi için de oldukça önemlidir. Sonuç olarak vücudumuz yaşlandıkça bazen belirli bölgelerdeki kaşıntılar gibi küçük işaretlerle kendini ifade eder. Bu tür kaşıntılar genellikle gözden kaçan sağlık sorunlarının, beslenme eksikliklerinin ya da organların düzgün çalışmadığının habercisi olabilir. Örneğin vücudumuzun ihtiyaç duyduğu temel besin maddeleri eksik olduğunda bu durum cildin kurumasına, kaşınmasına ve hatta daha ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu yazıda bahsedilen dört bölgedeki kaşıntılar aslında sadece birer rahatsızlık değil, aynı zamanda vücudumuzun bize söylemeye çalıştığı gizli sinyallerdir. Bu sinyalleri görmezden gelmek yerine vücudumuzu dinlemeli ve küçük ama etkili değişikliklerle sağlığımızı iyileştirmeliyiz.